Ben on altıya çıkarıyorum. Görüş öyle bu hal.
Şöyle bak, şöyle bir şey yapalım mı?
Hayırlı olsun.
Çiftlerin şahitliklerini yapmak üzere.
Ve nikah törenimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Çok değerli misafir, yapılan incelemeler, incelemelerde evlenmelerine herhangi bir engel olmadığı da tarafımızdan anlaşılmıştır. Sayın Meliha Tunç, hiç kimsenin baskı altında kalmadan, özgür iradenle ve kendi arzunla Yusuf Başer Beyefendi ile evlenmeyi kabul ettiniz mi?
Kabul ediyorum.
Sayın Yusuf Başer, hiç kimsenin etkisi altında kalmadan, özgür iradenle ve kendi arzunuzla Meliha Tunç, Tunç hanımefendi ile evlenmeyi kabul ettiniz mi?
Evet, kabul ettim.
Sayın şahitlerimiz, sizler de çiftlerimizin evlenme beyanlarını duydunuz. Sizler de nikahımıza şahitlik ettiniz mi?
Şahitlik ediyorum. Allah mesut etsin.
Şahit oldum. Rabbim birlikte bahtiyar, ihtiyar eylesin.
Aldık. Yozgat Belediye Başkanı olarak yasaların bizlere vermiş olduğu yetkiyle sizleri karı koca eş ilan ettik. Allah hayırlı ve mübarek eylesin. Hayırlı olsun.
Kameralara bak. Kameralara baksanız Allah fotoğrafı daha beyefendiler. Sizlerin ve bizlerin şahitliğiyle bugün yeni bir nikah akdi yapıldı, yeni bir yuva kuruldu. Yapılan nikah akdinin ve kurulan yuvanın hayırlı ve uğurlu olmasını Cenab-ı Allah'tan temenni ediyorum. Tabii her yuva milletimizi ve devletimizi güçlendiriyor. Aile önemli ve aile birlikteliklerinin çoğalması hepimizi mutlu ediyor. Ben bu nedenle de yeni bir ailenin kurulması milletimiz bakımından da hayırlı ve yararlı bir güç olmuştur. Bütün gençlerimize de böyle hayırlı bir evlilik temenni ediyorum. Ben de bu yuvayı birlikte ayakta tutmanız, birlikte Allah nefes verdiği sürece mutlu, huzurlu kılmanız dileğiyle, bu cüzdanın hukukunu birlikte korumanız dileğiyle ben cüzdanı hem Yusuf Bey'e hem Meliha Hanım'a birlikte takdim ediyorum. Beraber hayırlı uğurlu olsun.